Gibi yapayım yani. Burada birader de abi böyle böyle abi.
Evet. Şu an aşağı tarafı. Burası yukarı tarafı.
Ben içmeyeceğim, verin etmem abi.
Bırak içmiyor musun sen? Şu anda buraya yağmur yağıyor sanki.
Ya yiyeceksen ben sana çektim yani.
O içer gibi yapacağım da bekliyor.
Birader, birader. İçine şeyler de olmuyor. O bile kötü ya. O bile kötü ya.
Dur abi bir dakika bir dakika.
Ya öyle olmaz.
Sizleri
Arkana bu tarafa dönmen lazım. Şelale gözükmez ki.
Hı? O yüzden şelalenin suyu.
O gidiyor gidiyor.
Ayağı ıslanacaksın ya.
Ona çekildi. Ha? Şimdi çek kardeş. Ama kameraya bakmayacağım ki. Yok canım öyle değil.
Oturma ha, orada çıkar. Biraya bakma ya, buraya baksana. <laughs>
Fışkırıyor.
Yeter mi? Patlamışlar kaç. Ha. Tutarım.
Çeksene öğrendim.
Tutuni.
Cemil, Cemil, Cemil çeksin mi?
Al Cem çek.
İleri takayım da.
Cem.
Bak, düz tut.
Cem çek şunu.
Ha şey, şu an çekiyor mu kamerayı?
Kamerayı çek şunu.
Kameraya çekiyor.
Yandan çek. Hatırlat. Yandan çek.
Emiroğlu! Mekanına geldik lan, buraya bir yol istiyor ha.
Fakat burayı...
Ağaçları kes buraya, altını çamlı. Üstten köprü, alttan da şey.
He.
Ulan buraların da düz oluşu bak.
Gerçekten beğendik yani, geldiğimiz çok güzel oluyor.
Çok güzel oldu. Çok.
Şelale altı metre kadar var.
Masayı oraya koyacak.
Yani bir tek yol sorunu var, inşallah bu yol sorunu ileride insanların aklına gelip çözülür yani.
Biraz düz ya, babaraklar olmasa biraz düz ya.
Anacağın arkasını alın.
Çok güzel, çok güzel gitmeye
Alın.
Babaraklar olmasa biraz düz ya.
gerçekten.
Ama yer yapılması lazım ya. İçine için falan. Gerçi kışın ya yerde yapsan da kışın buralar darmadağın oluyor.
Şu kenara şöyle bir şey yapacaksın abi şu kenara.
Buraya bir ağaç koysanız şöyle.
Şöyle
Şu işte şu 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 işte bir kenara bir yere ha şöyle bir yere.
ne abi şöyle çamları kesip böyle karşılıklı koyacaksın, üstüne bir oturma yeri.
Yemeği burada mı yiyoruz? Nerede yiyoruz? Burada mı yiyoruz?
Çek lan. Sen ne oynuyorsun lan şurada?
Bir resim çekeyim önce.
Sakin sakin. Geçsinler geçsin.
Sol ayağa kalktım.
Sola. Hep sola sola.
Lan aya ayağa ayağa kaldıramam.
Sol ayağa kalktın hadi.
Kaldır kaldıramam.
Hadi.
Kaldır lan sola ya.
Hadi.
Hadi.
Hadi hadi.
Hadi.
Bir de sağ yap, sağ yap. Bir de sağ yap, sağ yap.
Resim değil, video yapıyor.
Hadi.
Şimdi video alayım durun.
Ha biz de video çekelim.
Aşağıdan çek.
Ha şimdi yapın kameramı.
Tamam çek. Kapattın mı? Kapatmadın mı?
Hadi yok Temir oyna.
Tamam dur. Bir yere Can bizi çekiyor. Dur.
Gölgeni budakladım, güzel güzel gölgeni budakladım, güzel güzel. Hadi lan.
Dağlarını sakladım, güzel güzel dağlarını sakladım, güzel güzel
anasının yanında, güzel güzel anasının yanında, güzel güzel
anasının yanında, güzel güzel anasının yanında, güzel güzel
kızını kucakladım, güzel güzel kızını kucakladım, güzel güzel
kızını kucakladım, güzel güzel kızını kucakladım, güzel güzel
gürgen budaklanır mı, güzel güzel gürgen budaklanır mı, güzel güzel
gürgen budaklanır mı, güzel güzel gürgen budaklanır mı, güzel güzel
dalları saklanır mı, güzel güzel dalları saklanır mı, güzel güzel
Güzel
dalları saklanır mı, güzel güzel dalları saklanır mı, güzel güzel
anasının yanında, güzel güzel anasının yanında, güzel güzel
anasının yanında, güzel güzel anasının yanında, güzel güzel
kızı kucaklanır mı, güzel güzel kızı kucaklanır mı, güzel güzel
kızı kucaklanır mı, güzel güzel kızı kucaklanır mı, güzel güzel
Uyanman yar aman dere geliyor, dere dere geliyor, dere.
Uyanman yar aman dere geliyor, dere dere geliyor, dere.
Uyanman yar aman kumunu sere sere, kumunu sere sere.
Uyanman yar aman kumunu sere sere, kumunu sere sere.
Uyanman yar aman dereden inan götür, dereden inan götür.
Uyanman yar aman dere beni al götür, dere beni al.
Bir dakika. Uyanman yar aman şelalenin olduğu yere, şelalenin olduğu yere.
Diyorum. Suyu çekeceğim.
Çok,
Çekerken siz görünmeyeceğiniz türkü. Sadece türkü.
çok teşekkür ederiz arkadaşlar.
Kısa bir sizi göstereceğim ama hep suyu çekeceğim, tamam mı?
Çok sesli oldu ha.
Çünkü yeni aklıma geldi. Suya tuttum. Öyle bir şahane oluyor ki.
Gönder. İşte biraz böyle kaydığınız zaman demin ki şelale yanınızda akıyor.
Tamam. Başka bir türkü söyleyeyim.
Hadi.
Ben oraya çıkayım. Yok böyle bu şart. Ama kesmeyin peş peşe.
Bak bak. Tamam.
Tamam mı?
Çok sesli oluyor.
Bu yanmana başlıyor.
Abi çekelim.
Abi maçı alacağım mı?
Şelalenin dibinde mal mı yayılır?
Adam oynatın hadi. Köprünün başına. Lan.
Abi bir dakika ben soruyu çekmem lazım.
Çevir adam.
He orayı buraya çek.
Gel abi.
Geçer misin ya?
Ya gel şuraya otur.
Ulan gel. Oradan ben yanından çek.
Güzel kardeş. Burada niye oluyor? Gel şuraya otur. Yanlış anlama.
Yeminle sana
Gel buraya otur gel.
Yanlış anlama.
ondan sonra yanlış anlama.
Arkana ver oraya ha.
Ha.
Beni de engelleme.
Bastı ama. Sen nereye çekiyorsun?
Yok yok önce burayı çekelim.
Ya suyun akışı da şu dalı kırabilsek çok seksi olacak ya.
Çünkü o da güzel ya.
Yok.
Abi güzel güzel.
Yok.
Ağaç ağaç.
O, o dal kırılması lazım.
Yeşilliği falan. Yukarı indireyim ben onu.
Tamam tamam.
Dikkat et.
Abi de istersin beni.
Öldüm ben ya. Ha.
Tamam buradan daha güzel. Hadi.
Abi şu biraz daha iyi.
Bak. Köprünün başlarında hanım eğlen eğlen eğlen, canım eğlen de gelen.
Köprünün başlarında hanım eğlen eğlen eğlen, canım eğlen ben de gelen.
Otursam başlarında hanım eğlen eğlen eğlen, canım eğlen ben de gelen.
Otursam taşlarında hanım eğlen eğlen eğlen, canım eğlen ben de gelen.
Öyle bir yar sevdim ki hanım eğlen eğlen eğlen, canım eğlen ben de gelen.
Öyle bir yar sevdim ki hanım eğlen eğlen eğlen, canım eğlen ben de gelen.
On sekiz yaşlarında hanım eğlen eğlen eğlen, canım eğlen ben de gelen.
On sekiz yaşlarında hanım eğlen eğlen eğlen, canım eğlen ben de gelen.
Köprünün altı diken, hanım eğlen eğlen eğlen, canım eğlen ben de gelen.
Kenan, Kenan!
Yalan durma lan.
Hanım eğlen eğlen eğlen, canım eğlen ben de gelen.
Yaktın beni gülüken, hanım eğlen eğlen eğlen, canım eğlen ben de gelen.
Yaktın beni gülüken, hanım eğlen eğlen eğlen, canım eğlen ben de gelen.
Uyanma yar aman dere geliyor, dere dere geliyor, dere.
Uyanma yar aman dere geliyor, dere dere geliyor, dere.
Uyanma yar aman kumunu sere sere, kumunu sere sere.
Uyanma yar aman kumunu sere sere, kumunu sere sere.
Uyanma yar aman dere beni al götür, dere beni al götür.
Uyanma yar aman dere beni al götür, dere beni al götür.
Uyanma yar aman yarın oldu yere, yarın oldu yere.
Uyanma yar aman yarın oldu yere, yarın oldu yere.
Uyanma yar aman derelerin uzunu, derelerin uzunu.
Uyanma yar aman derelerin uzunu, derelerin
Uyanma yar aman duramadım buzunu, duramadım buzunu.
Uyanma yar aman kıramadım buzunu, kıramadım buzunu.
Uyanma yar aman geldiğimiz yer Kartasan'ın çukuru, geldiğimiz yer Kartasan'ın çukuru.
Uyanma yar aman geldiğimiz yer Kartasan'ın çukuru, Kartasan'ın çukuru.
Uyanma yar aman aldım çerkez kızını, aldım çerkez kızını.
Uyanma yar aman aldım çerkez kızını, aldım çerkez kızını.
Uyanma yar aman aldım arkadaşları, aldım arkadaşları.
Uyanma yar aman aldım arkadaşları, aldım arkadaşları.
Uyanma yar aman selam olsun kardeşlere, selam olsun kardeşlere.
Uyanma yar aman selam olsun kardeşlere, selam olsun kardeşlere.
Hey! Yanıyor kardeşlerim, çukuru yanıyor.
Hadi sana da selam, Sami Usta sana da selam.
Herkese selam olsun.
Bütün dostlara, arkadaşlara selamlar.